Hepinize merhaba YouTube. Bugün sizlerle birlikte Escape Simulator. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Selçuk var. Merhabalar Selçuk.
Merhabalar.
Evet gençler. Bugün Mayan DLC'nin 3. bölümündeyiz. Throne Room'a. Neydi?
Taht Odası.
Taht Odası gençler. Taht Odası'ndayız. Seri umarım hoşunuza gidiyordur.
Games of Thrones'tan gelsin.
Game of Thrones. Aa, doğru. Seri hoşunuza gidiyorsa bir beğenip abone olmayı unutmayın gençler. Bizim gerçekten en uzun süre oynadığımız hikaye demeyeyim de. En uzun süre oynadığımız seri olabilir. Yani 94'ten fazla videosu var YouTube'da. Biz ekstra olarak 20 tane daha çekmiştik ama işte teliften dolayı falan.
30 dakikalık bölümmüş.
30 dakika tamam. Okay. Oğlum sarı işaretleri biraz yükseğe koyun.
Uzak diyardan gelen Meclis Kralı hediyelere.
Direkt basasım geliyor.
Evet, evet.
Okay.
Uzak diyardan gelen krala hediye. Maya oymaları iki oyma genişliğinde sütun halinde yazılır. Her sütun soldan sağa ve yukarıdan aşağıya okunur. He, tamam.
Evet, bir tane puzzle'ı çözdüm. Tamam.
Tamam. Yan sütuna nasıl geçeceğiz? Ha, böyle geçiyormuş.
Bu neymiş?
Yapacağım bunu. Bu basit. Bu easy peasy. Şu elimdeki kağıt var ya, ona göre yapıyorum.
Hı. Yok, tuşa basınca ne oluyor mesela?
4, bir dakika. 1, 2, 3, 4. Tamam. 5, 6. Resimleri atıyorsun sadece ya. Bir şey yok. Basit.
Hı.
Oldu. Basit. Çok basitti bu ya. Şuna göre dizdim.
Man bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Yani bulmaca sayılmaz yani.
1, 2, 3, 4. Niye 1, 2, 3, 4'te bu resimleri koyduk? Bir şey mi var Türkçesinde resim?
Yukarıda diyor ya. İşte elçinin mesajıymış bu. Mesajı çözdük diyor.
Ha tamam.
Ne verdi? Bir şey verdi mi? Ben almadım. Sen mi aldın?
Kuş verdi. Kuşları böyle takıyoruz buralara kanka.
Tamam.
Sen tüy verdi bana.
Şunu çözdün galiba.
Yok, şunu çözdüm ben.
Bunu mu?
Yok, onun solundakini.
Hadi diğerini de çözeceğim.
Bunu nasıl çözüleceğimi bilmiyorum.
Abi bir tane kuş heykeli de ben buldum. Nereye koyuyoruz? Şuraya bıraktım. Ayağın dibine.
Nerede? Ha, tamam. Şey. Bunlara takıyorsun kanka.
Ha ben ondan aldım lan zaten.
Ana.
Ben zaten ondan aldım. Şundan <laughs> aldım. Ben de öyle duruyor zannettim. Sen koymuştun.
<laughs>
Tamam pardon.
Tamam.
Şimdi top var. Bu ne ki?
Üst kata çıkamıyorum. Ne oluyor lan? Ha.
Ha burada rakamların yarısı var. Bunu mu yapacağız?
Bilemedim.
Şu.
Bir dakika. Tamam. Ah şey, ground radar.
Ha, bak bakalım. Şu T'yi bulacaksın galiba Kaan.
Şey bulmaktansa şey de olabilir. Hani birleştirme. Oh. Aa, burayı çözemedim işte. Bundan bir kare mi yapmaya çalışıyoruz? Yok, ondan işte bir tane kuş çıktı kanka.
Ha, yaptın mı bunu?
Evet, o yapılı.
Tamam. Ne oldu?
Bilmiyorum.
Kırdın kırdın. Bence T'yi bulacaktım burada. Niye şey yaptın ki?
Hı?
Bir dakika. Şu duvardaki T'yi yaptın mı?
Yok.
Tamam onun için de radar. Bir dakika. Ah.
Hı. Tamam.
Bir şey koyup atacağız galiba bunları. Tamam.
Okey. Bir şey yok. Şurada bir puzzle var kanka bak. Bununla takıyorsun bu hava şeyini. Hava şeyi bunu üflüyor. Bak şuradaki tüyü buraya koyacağız galiba. Buradaki tüyü nasıl yukarı koyarım? Şuraya bir tane daha fan koysam. Böyle koysam. Böyle. Böyle çeksem. Çekince şuraya koysam düşse buraya.
Ah geldi.
Olmuyor.
Aldı işte burada tüy.
İşte onu şuraya koyacağız. Bunu nasıl yapacağım onu? Tüy var mı aklında bir şey? Bir dakika. Şunu çeksek. Çektim. Tüyü buna yapıştı. Buna yaptıktan sonra. Şöyle koysam. Çek desem. İttiyle çek desem. Bunu döndürsem. Çekse. Bunu şöyle yapsam. İtse. Oh shit.
Aynısını yapıp
Pardon. Şöyle. Çek diyeceğim. Çektim. İttim.
bak onu iteceksin. Tamam Kaan. Onu deminki gibi yap yukarıya doğru.
Hı?
Yukarıya doğru yap onu.
Yok yok, bir dakika, çözdüm.
Anladım ben de.
Şuraya çektim. Şöyle yaptım. İtmek yerine çeksem. İttiğimde
Aşağıdakini de çektirsene. Üstteki itsin aşağıda çeksin ha.
böyle yapacağım. Aha. Alttan bir tane şey kafes kuşu çıktı. Kafes kuşunu buraya koydum. Hiçbir şey değişmedi.
Kuşa göre kafeslere koyacaksın galiba.
Aynen arka taraftaki kuşlar var bak, görüyor musun?
Ha bak şuna göre Kaan.
Tamam. Bunu değişiyorum. Tamam. Bu hiçbir şeye benzemeyen kuş buraya. Bu buraya. Bu da buraya.
E.
Bence şuna göre koyacak kuşları.
Yok yok kanka bak arka tarafında kuleler var, görüyor musun?
Hmm.
Aa, şey de olabilir. Baktıkları açı olabilir ya. Pardon dur. Bak. Bu sola bakıyor. Şuraya baktı bu. Tamam. Bu oraya doğru bakıyor. Bu da buraya bakıyor. Bu da
Bence o ikisini yerde iş. Tamam. Topu koyuyorum, atarsın.
top mu?
Koydum.
Nerede?
Sepetinde at. Ne yapacağız? Daha mı yukarı vuracaksın?
Herhalde. Koydum. Patlat.
Hii. E. Aa bak 3 tane hedef var. 2 tane daha vuracağız.
Ha bak hedefleri de şuradan görüyoruz galiba. Şunlar mı?
Aa bak sağda solda birer hedef oldu. Şunu da vuracağım.
Tamam. Pitlat.
Tamam. Çeviriyorum.
Pitlat. Bir dakika patlatma. Bir kademe inecek bu. Pitlat. Nani?
Çok indi. Doldur. Tamam.
Ez. Ez ciklet mayonez. Bu neymiş? Tam da ne alaka oğlum?
Bunları karşıya götüreceğiz.
Ha tamam. Tamam. Üçüncü seviyesi. Orta kısa. Dördüncü seviyesi orta uzun. Başla. Patates mayonez.
Beşgen girilebilecek bir şey buldum. Bambu ağaçları. Hop. Çark saplı bir şey var mı?
Tamam.
Allah.
Ne oldu?
Taşı tuttuk. Ha buraya değişik değişik şeyler var.
Yaparız ama ya.
Tamam. Tamam. Sol alttaki 3 kuyruk ortası delikli. 3 kuyruk ortası delikli. Ters gagalı. Ters gagalı. Sağ alttaki tek kuyruk ince gaga kalın kanat. Tek kuyruk kalın kanat. Sağ üstteki ikili şey, bu da bunlardan biridir rastgele. Hop tamam. Değişik değişik konular aldım. Oo, bu puzzle burada. Ben sana şifrelerini veriyorum. Hop hop. Aa, üst üste de koyuluyormuş. Anladım. Okey. Bu puzzle bununla alakalı. The demon bird flies over the attack Hun Anfa on Legendary Twins. Bird flies. Shake from the attack as bird flies back. Raise his blowgun, preparing shot. The hair shoot the blow dart. Bird fall down from tree. What this fucking mean? Ya.
Sizin yapacağınız bulmacayı şey diyeyim, affedersin, bu ne ya?
O tam tersi, yaptığın hareketin tersini mi yapıyorlar?
Evet, kafam yandı şu an.
Ben onu var ya asla yapamazdım. Yanlışlıkla şuradaki reset tuşuna bastığını düşünsene.
Oldu al.
Adam biçti biçti biçti, puzzle'ı biçti gençler.
Bir daha da yapmam.
Ben onu ebedi yapmazdım direkt.
<laughs> Tabii.
Direkt F yani.
Sağda bir şey koyacağız galiba.
Bana da bir tane lazım.
Şunları yaptın mı şunu?
Neyi?
Şurada bak şekillere göre bir şey var sanki.
O yapıldı. Şu kaldı kanka. Bu da bak önünde karga var. Kargayı sol üstte pinle istersen kanka.
Bu pinlenmiyor.
Nasıl pinlemiyor?
Ha, pinleniyormuş.
Bir kere yakınlaştır. Sol üstünde pinle. Bak şunları kanka taktığın zaman gagalar açılıyor. Üstüne bir
Ha.
bak 3 tane alttan kapadım mesela, üstüne 3 tane daha koydum mu? Böyle bir şey.
Yaptın mı sen bunu?
Yok, yapamadım.
Deneyedik. Ha, 6 olunca kapanıyor. Bir dakika. 2 koyunca ne oluyor? Alttan 2 kapanıyor.
Hı.
3 koyunca bu kapandı. Tamam. Bu taraf tamam.
Ha, ilk açıyor, sonra kapatıyor, tekrar açıyor. Yani aç kapa aç kapa şeklinde.
Evet. 4 tane açıldı. Hah,
What? Gençler, kayıttan izlemek isteyenler için böyleymiş.
şurada.
Evet. Şimdi bizden istediği şey ne? İkisinden de 3-3 atması. Hepsini açsam. Hepsini taksam. Aşağı çeksem. Tamam. Şunu bana bir okuyabilecek misin kanka? Türkçe ya sende.
Ay ve güneşi taklit eden iblis kuş bir ağacın tepesinde oturur. İblis kuş efsanevi kahramandan bilmem neye saldırmak için uçarak yaklaşır diyor. Kuş uçarak yaklaşacak iblise.
Tamam.
Tamam olunca söyle.
Uçarak yaklaştı. Tamam.
Kuş ağacına doğru uçarken adam bu saldırıyla sarsılır.
Bir dakika. Saldırıyor. Sonra geri mi kaçıyor kuş?
Diyor ki kuş ağacına doğru uçarken işte adam saldırıyla sarsılır diyor. Adam sarsılacak, kuş geri ağaca koşacak galiba.
Adam sarsıldı.
Kuş geri ağacına uçuyor.
Tamam. Adam yok olmadı.
Adam sarsılırken kuş geri ağacına uçacak.
Sarsılma şuraya gelsin. Kuş saldırıyor.
Saldırdırdı. Kuş geri uçarken adam sarsılacak. Adam erken sarsıldı sanki.
Tamam. Bir dakika. Kuş şöyle yapsın. Kuş saldırdı. Adam sarsıldı. Adam geri kaçtı.
Heh tamam. Bu. Sonra diyor ki hava tabancasını kaldıracak adam atış yapmaya hazırlanacak.
Tamam.
Küftüfü diyor atış yapmaya hazırlanacak diyor. Sonra üfleyecek adam. Üfledikten sonra kuş da ağaçtan düşecek.
Tamam. Her bir dakika. Saldırıyor. Etkiyle kaçarken püf kaldırıyor.
Tamam. Kaldırdı. Üfledi.
Üflüyor. Düştü.
Tamam. Bu kadar. Ama tüf tüf geldikten sonra kuş düşecek galiba. Öncesinde düştü.
Böyle o zaman.
Vuruş hissiyatı olmadı.
Saldırıyor. <laughs> Üfürdü. Kuş da düştü.
Düştü. Tamam.
Abi mayonez mayonez.
Güzel.
Kaç dakika kalabildim bilmiyorum ama bence hızlı bitirdik gibime geldi.
Bence bana da öyle geldi.
Bir dakika stay diyeyim bir. Nerede? Kaç dakika? 11 dakika kala bitirmişiz gençler.
İyi güzel.
Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.